Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynayacağız. Sonunda diğer Loving Baby'den farklı bir oyun oynuyoruz. Bu arada onu bitirdik çok şükür. Devamı gelecek diyorlar. Gelirse oynarız isterseniz. Siz bana niye hiç yorum atmıyorsunuz? Lan lan lan, koş koş koş. Bu evi gireceğim ben. Gireceğim. İdam. Ne oluyor? Ben niye bu kadar kısayım? Aç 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 aç. Kapıyı. Bu ne lan? Onu bunu boş verin de aç kapıyı, aç kapıyı. Bakalım burada. Buradan da gözüküyor lan o eleman. Bak herhalde. Aynen. Engin Missing Person. Lütfen içine girmeyin. Peki abi. 1 8 3 5 3. Sağ olsun rakamları da verdi. Kaç. Komşu ne yapıyorsun? Kırmızı anahtar. Lan bağırıyor komşu dur. Lan ne yaptın? Elini havaya kaldırmış. Arkadaşlar kırmızı anahtar dövecek. Ay hasta. 8 2 saattir ben telefona mı bakıyorum ya? Oha. Ya Allah'ım. 3 oldu. Gel lan gel, yiyorsa gel. Yiyorsa gel. Oğlum bak, bizim sınıfta bir eleman geliyor. Bir çok kız eleman var. Hep sinirleniyor, bayağı sinirli bir lavuk. Her şey yaptığında, gıcık ettiğimizde böyle öğretmene dönüp böyle yapıyor. Çok gıcık oluyor. Izdırabına dırlanım. Gelmiyor muydun arkamdan? Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Banyoya gir, banyoya gir.
Fok balığı izliyorum. Özürlü fok balığı. Arkadaşlar ne yapacak? Heh. Biliyorsunuz. Açtığında kapatacağım. Şuradan girdim. O yürüyüşten gir. Açalım. Geliyor. Cici bebe. Bismillah. Biraz bir banyo yapar kesin. Ah be. Çok zor ya. Bir dakika, bunun hard mode falan da varmış. Ona bakacağım. Dur dur dur. Ayarlar. Kapalı. Reis eşittir komşu. Ay uyuyor. Gözü açık ama. Allah. Oldu mu bu şimdi komşu diye? Kafasına atacaktık. Atacağım. Oyunu bitirmeye uğraşmayacağım. Birazcık öyle seviyeli oynayacağım. Tuzak deliği buydu herhalde. Ananı.
Ay. Çok eskiden bir video görmüştüm. Ne yapıyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Lavuk. Adam. Hello Neighbor'un evindeki her şey, bu arka bizim evimiz herhalde. Onu şey yapıyordu. Atıyordu. Ve ben de onu izliyordum. Çok iyi değil mi? Ve başlasın görev. Üst katı da bitireyim. Bakarsın ha. Mesela bunu aldık biz. Helal et komşu. Tamam reis, sakin ol ya. Bas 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 bas. <laughs> Çok iyi, çöp kutusundan abi alacağız. İlk her şeyi buraya bırakacağım. Şu bir komşuyu taşındıracağım buradan. Açabiliyorduk diye hatırlıyorum. Onun donuna kadar alacağım demiştim ben size. Lan oğlum. Sabır. Sabır. Ben düşürmem bunu. Neyse. Bırakalım ve devam edelim. Kapak. İki adet çöp. Uy. İçinde ne var acaba? Elimde bir tane boş. İçeride komşu komşu. Nenen geldi mi? Ananı avradını. Kafana çöp kovası atayım komşu ya. Ben niye geri dönüyorsun?
Of. Sıkıntı kardeşim olacak ya bura. Tabii ki çöp eşyalarını dışarı koyacağım. Biz de selamun aleyküm dediğimizde çöp bulalım. Çok yakıştınız. Adam öldürme gün bir. Yolun ortasına bir tane çöp kovası koydum. <laughs> Aç. Aç. Bu düşmedi. Bu enteresan bir şekilde düşmedi. Komşudur. Komşu ayakkabıları. Daha iyi lan aslında. Böyle alalım yakalayalım, alalım yakalanalım. Mükemmel mükemmel. Ha, kava. Bizim evin önü. Ev önü dedim. Evin önü. Evin önü demedim. Nerede tuzak mis? Bu lava ne oldu? Bu arkadaşlar. Bu lavuk kim o? Kocaman bir Yunus sürüsüyle karşılaşmış durum. Uyuyor, çok iyi bir şey.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Oh, I'm rather busy.
Now he's gonna move like right along to McGregor. That's
Good to see you. Was great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months. You're clear as you know already.
Tamam.
I'm executive ComCon. ComCon? Yeah. Like why? Don't blame me for your orders. Come on in.
Bir televizyon aldım, geri geldim. Sen televizyonuna bak komşu. Camımı kıramıyorum. Kıramıyorum. Sü. Sen bak televizyonuna. Aynı tepki verdik. Sakın yine öyle bir şey yapmak yok, tamam mı? Tamam demekti galiba. Jumpscare attı lavuk ya. Banyo yap, banyo yap, banyo yap, banyo yap, banyo yap, banyo yap. Ya elinin ayağının ayarını ya. Bir zahmet daha gelme. Ah kafam. Oy, buralarda bir yerde bisiklet var mıdır? Eskiden vardı lan şurada bisiklet ya da şurada bisiklet. Aga be, neyse tamam. <gasps> Bisiklet. Niye süreceğim seni, süreceğim seni. Pati çektim. Bir çocuk gördüm pati çekiyor. Bu komşu niyeyse bir böyle sıkıntıları var herhalde. Dahrel mağdubi aleyhim. Hem bu iki katlı evin ne öğreceksin? Üst katında ben oturmayayım mı ya? Aha yüzünü örttüm. Sinirlendi, daha çok gelecek. Hıh, işte biri. Geliyorum. Oha. Daha kollarını bağlamadın lan lavuk. Fark ettiğin ilk hard moda geçtiğimizden beri neredeyse hiçbir şey almadım. <laughs> Ay, dişim. Yerde oynuyorum bir de ya. Saat 8. Hala gelmiyorsun değil mi? Oğlum bu lavuk evime gelmez. Küçükken korkuyorduk da bu lavuk evimize gelir diye.
Yavaştan evini bitiriyorum ben. İçeri geç çabuk. Geri zekalı arkan. Aha. Vallahi kurdu tuzağı ilk. Tuzak. Kendi yiyecek. Lan akıllı. Harbi akıllı. Yemin ederim akıllıymış lan. Kedi kardeş. Ya sabır ya selamet ya sinir olun. Hı hı. Git. Git. Allahümme salli ala. Uf, kovasını alacaktım lavuğun ya. Aynen öyle komşu. Sağlıklı hayat, sağlıklı yaşam demektir. Oha. Arabaların hızını gördünüz mü oranın? Ya. Bu lavuk biraz gitsin, ben geliyorum. Geliyorum. Komşu kralsın.
Cebine bir yere sıkıştır ya. Eve doğru fırlatıyorum ben bunları. Oy. Tava. Tava. Kamyon ne adını unuttum lan ya. Tava, kamyon. İçecek. Milk. Anteni de al. Anteni de al. Kaç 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 kaç. Oğlum burada şey kalmadı. En emin misin? Radyo kardeş gel lan. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Teknolojinin kralı olacağım lan. Ve vegetables, vegetables, vegetables. Ben odama çıkıyorum.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. I am rather busy.
Now he's gonna move like right along to McGregor.
You look great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months. You're
Oh, grandma.
The cop guy? Yeah. Site wide. Don't blame me for your orders.
Evet. Bunların bir dilimi yutuyorum. Yer mi Anadolu çocuğu? Sosis, sosis, soğan. Soğanlı İmparatorluğu, hadi yürü. Lan Yine kova koydu bu organik şalgam. Yara bandı mara bandı diyeceğim de olmayacak. İşte bir şey olmadı. <laughs> Koltuğu alabilsem. Keşke benim olsa. Dur lan, yine anten almadan gidersek söverim vallahi. Bunu alabilir miyiz aslında? Olursak mük olmaz mı? Olmazmış. Do you understand ma? Hayır ya. Galiba yine aynısı oldu. Odamı niye şimdi yerleştiriyorum ki? At lan hadi. Korktum. Aa, çalma çalma. Vur bana. Vur bana. Ne diyorsun? Ay güce bak. Makle uzdırcaman. Sen çal çal. Ver lan. Patları severim. Çekimi modu da getirmişler Minecraft arkadaşlar. Oynayalım mı? Şaka yapıyorum. Minecraft. Oğlum bir şeye benzemiyorum ya. Üstündeki lavuk. Gene günlük rutin saka. Şirekleri de attığımıza göre devam edebiliriz. Çok uzun bir video olur gibi geliyor bana. Uzun diye çekeceğiz. Zor olduğu için ben bu videoyu seçtim. Evet. Evet arkadaşlar, yıkın. Oğlum oyunun kendisini oynarken bu kadar şey yapmam.
Bakıyorum lan yine. Hak diye zıpladı bir yerden bir yere. Allah. Çok iyi gitmem lazım. Yukarı kaçmam lazım. Oy, bir saatlik video çıkar buradan. Bir gün boyunca video. O zıp. <laughs> Evde ne yapıyor ya? Lan çıkayım ya. O kutuları. Oh no. Metabolizma. Lan. Otursana.
Aha. Aga be, öldük. Arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Bunu sakın unutmayın. Beni izlemeye devam eden bin yaşasın. Dur kardeşim, geçme. Atmadan bu video bitmeyecek. Au. Atı mı? Şunları da atayım, ben gidiyorum ya. İşimiz gücümüz zaten dışarıda topçuluk yapacağız. Bay bay. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum ben. Ya. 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 Arkadaşlar, özelden birilerle konuşmamı istiyorsanız telefon numaram 0553.